Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte parasına challenge çekiyoruz. Parasına challenge çekiyoruz arkadaşlar.
Ama gerçek.
Gerçek para.
Gel bir şey diyeceğim. Gel. Pelerinim var ha. Tamam.
Tamam. Evet arkadaşlar. Ege her attığın, her bana gol attığında bankasına iki yüz T L
Pelerin. Arkadaşlar size bir şey diyeceğim. Eskiden ben şöyle koşuyordum bakın.
ekliyor.
Bakın. Hico bak. Hico Şirin. Ondan bunu taktım ve gol attığımda böyle Hico Şirin diyerek gideceğim. Koşacağım. Sevinç. Hadi ya başlayalım videoya.
Evet başlıyor.
Çok konuşmayalım. Bu arada like atın, abone olun. Bildirimleri de açın ha.
Yorumlara bekliyorum arkadaşlar.
İlk önce.
Oğlum beleş para lan. Bakın. Bu kadar parayı gerçekten kazanabilecek de kazanabilecek miyiz? Göreceğiz. Evet, rüzgar esmeyen bir yere koyalım. Neresi olsun?
Ama zaten her yerde şu an rüzgar esiyor, esiyor birazcık. Bu arada beni görüyorlar mı lan tamam.
Görüyor, görüyor. Evet, sakin. Sadece beni görmeyecek o kadar.
Ama gol attığımı gol atmadığımı zaten ben söyleyeceğim.
Sırayla birbirimize çekiyoruz. on tane şut çekme hakkı var.
Aa!
Eksi iki yüz zaten sıfır T L'si vardı, o yüzden para alınmayacak.
Sen uzaktan çek ama sen, sen de krampon var. Ben terlikle oynuyorum.
Doğru.
Yoksa ben de yani.
Ben atarsam iki yüz T L'yi kapıyorum. Ve son anda kurtardı. Hayır.
Kurtardım arkadaşlar. Oğlum burada bizi şikayet etmesinler. Burada video çekemezsiniz diyor polisler. Şuradaki güvenlik geliyormuş lan. Düşünsene. Babam da sonra kafasını çakıyormuş şöyle.
Ne alaka lan? Hadi. Abrakadabra.
O bırak bırak.
Kerem Aktürkoğlu yaptım.
Ben neyim?
Ronaldo. Cristiano Ronaldo. Esakini yakadro esakini.
Ben neyim? Ege ben neyim?
Ee, sen Tadic.
Hayır.
Ronaldo. Messi, Messi, Messi. Messi. Ankara Messi. Sen de Ankara Messi'sin.
Hayır, Cristiano Ronaldo.
Lan ben mi o? İlk ben onu seçtim. Hadi lan at.
Tam ben o zaman Batshuayi'yim, Dušan Tadić'im, Edin Dzeko.
On. Dokuz.
Lan! Paralar uçuyor.
Lan paralar uçuyor. Arkadaşlar bunu kaç T L verdik biz? Siz biliyorsunuz mu? Bunları bozdurmak için çok şey verdik onlara.
Kaç euro bozdurduğumuzu hatırlamıyorum.
Cebin varsa cebini katlayıp.
Cebim yok.
Benim var.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar bakın uçarsa söyleyin he.
Burada uçmaz herhalde lan.
Oğlum orada görüyorlar lan. Görsünler.
Aa, burada uçmaz.
Ya Hera dur, köpeğimizi gösterelim. Arkadaşlar bu çok tatlı değil mi?
Çok tatlı, çok tatlı değil mi?
Ne yapıyor?
Arkadaşlar çok tatlı değil mi?
Çok tatlı.
Buna bir like gelir değil mi?
Like like like.
Like atın, abone olun.
Yapıştırın.
Bildirimleri açın.
Beş dakika olmuş lan.
Bekliyoruz. Evet, sakini yakar.
Dur lan bir dakika. Beş dakika olmuş.
Hadi oğlum şu köpeği çek de.
Beş dakika olmuş.
Paraları alır şimdi yutar falan.
Hayırlı nasıl yutacak amına.
Beş dakika olmuş oğlum. Top orada.
Beş dakika.
Ben çekiyordum değil mi? Evet.
Aynen. Beş dakika olmuş video ya. Video beş dakika olmuş lan.
Dışarı güzel bir sol. Dışa para bir sol. Su.
Göreceğiz.
Sakini. Gol! iki yüz T L alıyorum bu hale.
Tamam.
Vallahi ben iki yüz T L'yi kaptım. Daha şimdi almayacağım.
Ben penaltı çekmek istiyorum. Al bana penaltı ayarla.
Tut şu topu.
Tamam.
Ev sakini.
Arkadaşlar bu gol sizin için. Atamazsam da yani izlemeyenler için. Vallahi. Video çekiyor. Ha. beş dakika olmuş. dokuz dakikaya kadar çekeriz ha.
iki yüz lirası benim, kazandım iki yüz T L. Atar sekiz yüz T L kazanıyor. Kaleci benim, pro kaleci. Gol attı Ege. iki yüz lirası onun.
Arkadaşlar sizin için ha.
Daha şimdi almıyoruz oğlum.
Sizin için.
Daha almıyoruz bu arada.
Dur lan bir şey yapıyorum. Sizin için bakın, sizin için, sizin.
Küfür çekme lan şimdi, banlanır falan.
Hayır lan küfür çekmedim. Sizi yerim ha.
Yeni yapmadım mı oğlum?
Sizi yerim. Sizi yerim, gol atma.
Ağlama hadi oyna.
Oğlum gol attım, ağlamıyorum.
<laughs>
Sen var da uzaktan çekmek zorundasın. Çünkü sende direkt krampon var. Ben çünkü arkadaşlar kanıt vereyim. Vallahi terlikle oynuyorum. Bu arada sayılmıyor. Çekersen. Ah ayağıma bir şey battı. Yuh! Yuh ya.
Free oğlum.
Aynen orası çok uzak.
Buradan çekiyorum.
Tamam. Bu sizin.
Bu sizin için gelsin arkadaşlar.
Ah! İzlemeyenler için bu tutuşum gelsin ha. Dur lan ben penaltıdan atarım değil mi? Say bakalım.
Oğlum hep penaltı atamazsın ki ya.
Oğlum sen kramponla oynuyorsun haksızlık.
Oğlum kaleci oluyorum, sen iyi vuruyorsun zaten.
He aynen. Kramponlarımı getir lan o zaman. Yuh. Benim penaltıdan atmam gerek.
Penaltı burası zaten.
Zaten çünkü ben terlikle oynuyorum.
Ee, sakin ya.
Dur lan şunları da takayım.
Ege diyor.
Tamam.
Bu kurtarış sizin için gelsin.
Bu gol de olursa sizin için. Kesin nereye atacağım biliyorum.
Ege şu an dört yüz T L, ben iki yüz T L.
dört yüz mü? İki gol mü attım ben?
Evet, iki gol attın dört yüz.
Kaç T L'm oldu?
Ve toplam altı yüz liran oldu. Ben iki yüzüm hala.
Oğlum o gol çok güzel değil miydi?
Ben de penaltıdan çekeceğim bir kere. Bir kere ben de penaltı çekeceğim.
Tamam çek.
Ben de penaltı.
Oğlum gol çok güzel değil miydi? Gol çok güzel.
Geldi.
Dur ben zaten şey koyacağım ya. Hadi.
Bu gol size gelsin arkadaşlar. Ee, sakin.
Ah! Var sevmiyor. Oha! Penaltı orası mı?
Oğlum şuradan işte.
He oyna sen orada attın.
Ben buradan attım.
Say sayı sayacaksın.
Bir, iki,
Ya oha!
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz.
Ha ben sen bir dakika. Hiçbir şey yapma.
Hiçbir şey yok.
Tamam. Orası tamam. Hadi kaleye geç. Kaleye. Ben sana ne dedim ya? Ben burada atmak istiyorum dedim.
Burası da penaltı değil mi?
Allah'ım ya. Kaç dakika oldu bir dakika.
on iki dakika olmuş lan.
Yuh lan! Biz onda yatıyorduk değil mi lan?
Hı hı. Oğlum o saat olarak daha sekiz buçuk.
He.
Biz onda yatıyorduk. Ve toplam sekiz yüz oldu.
Ka Oha!
Bin olmaya çok yaklaştım var ya.
Polis!
Oğlum polis gördüm lan.
Eğer bir iki yüz lira daha kazanırsan sen bir iki yüz lira daha kazanırsan bin oluyorsun.
Tamam. Kesin yiyeceğim.
Bu gol arkadaşlar için gelsin.
Hadi on.
Uy!
Sanki ben atamayacağım.
Jude Bellingham.
Sen daha iki yüz, üç yüzsün.
dört yüz oldum.
Ben seni geçirdim.
sekiz yüzsün. Toplam aramızda dört yüz T L var. İki gol at.
Nereden atacağım? Penaltı nereye? Burada mı?
Aynen. Sakini yakar. Ortaya atabilirsin.
Kaç T L'm oldu?
bin lira.
Arkadaşlar bakın bin liram oldu. Hiç alkışlamıyorsunuz.
Bir alkış. Kendini alkışla hadi. Evet, sakin.
Elimde yara var nasıl? dört bin T L'm oldu lan. bin T L'm oldu.
Adam bin T L kazandı lan. Ya o kadar para yoksa orada.
Benimkini alırım. Dur lan. Terliğimi giyemedim.
Ah! İkinci basacağım.
Ah! Hayır sayılmıyor.
Acıdı mı?
Oğlum ışığı aç lan.
Oğlum burayı evimiz sandım.
Video çekersen, video çekerken ışık açabiliyorsun. Aç lan. Açsana oğlum. Şuna bak.
Bakayım.
Sen görmüyorsun ki. Soyuldu mu görmüyorum ki. Vallahi ben video çekiyorum.
Bakayım. Tamam tamam bir şey açacağım gel. Arkadaşlar. Bir dakika bekleyin.
Hayır oğlum öyle bir şey yok.
Sakatlık geçirdi.
Öyle değil ya. Şöyle şuradan aç işte. Işık.
Tamam. Lan o ses.
Ay ışık.
Allah Allah.